Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun oyun ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki hafta çekiliş düzenlemiştik. O çekilişte şimdi yapacağız arkadaşlar. Çekilişe katılmanın iki şartı vardı. Birincisi kanala abone olmak, ikincisi o videonun altına katılıyorum diye yorum yapmaktı arkadaşlar. Şimdi misal veriyorum, Erdem kazandı değil mi? Erdem katılıyorum diye yorum yapmış ama kanala abone değil. Bu çekiliş iptal arkadaşlar. Tekrar aynı kişiler üzerinden çekiliş yapılacaktır. Şöyle bir durum da olabilir. Çekiliş kazanan kişi bana Discord'dan kanala abone olduğuna dair ekran görüntüsü atabilir arkadaşlar. Şöyle bir şey de yapmayın sakın ha ve sakın ha. Bu belli oluyor çünkü bildirim olarak geliyor bana. Kanala abone değilsiniz ama çekilişi kazanmışsınız. O an kanala abone olup bana ekran görüntüsü atmayın. Bana bildirim geliyor. O zaman da çekiliş iptal olur. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi öncelikle çekilişe katılanların ismini yazalım. Ardından kimin kazanacağını belirleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi teker teker katılanların ismini buraya yazıyoruz. Ardından kazananı belirle diyoruz ve kazananı belirliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen fazla uzatmadan buraya hemen katılanların ismini yazalım. Birincisi Joker Kilio arkadaşlar. İkincisi şu şekilde. Telefondan bakıyorum bu arada. Katılıyorum yazanları. Murat Koç. İkincisi Murat Koç arkadaşlar. Üçüncüsü Hıt. Dördüncüsü Ali Cangir. Beşincisi Ramazan Doğan. HG Taha. Mehmet K. Kendir. Mehmet K. Kendir. Devam. Ariel Game. Bingo var mı? Bingo. Ariel Game. Burak Arslan. Hasan Arda. Ahmet Memiş. Markolet. Osmanlı İmparatorluğu. Başka? Evet. Son bir kişi Ali Oyunda. Evet. Çekilişe katılanlar bu kadar arkadaşlar. Şu şekilde kaç kişi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 kişi katılmış arkadaşlar. Bir de buraya tekrar bakayım, yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an herkesin ismi yazıldı. Şu an 25 TL'nin kazanını belirlemek için şu yeşil tuşa basmamız yeterli arkadaşlar. Bu arada Google Play kodu olarak da verebilirim. Nakit olarak da verebilirim, yani böyle bir imkanımız olursa. Şimdi kazanan kişi sayısı 1. Basıyorum. Hazır mısınız? Basıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bastım. Arkadaşlar ve kazanan talihli Ahmet Memiş arkadaşlar. Ahmet Memiş bana Discord adresinden ulaşsın. Kanala abone olduğuna dair de ekran görüntüsü atarsa Google Play kodunu Ahmet Memiş'e yolluyoruz arkadaşlar. Şimdiden kendisini tebrik ederiz ve bir sonraki çekilişlerde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Tekrar hoşçakalın arkadaşlar.